Çalışkan Okul'dan merhabalar çocuklar. Bu videomuzda birinci sınıf toplama işlemi etkinlikleri yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Birinci işlemimiz beş ile ikinin toplamı. beş ile ikiyi toplayalım. beşin yanına beş tane çubuk yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. ikinin yanına da iki tane çubuk yapıyorum. bir, iki. Bu çubukların hepsini bir çuvala dolduruyorum ve toplayıp sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Toplamda benim yedi çubuğum varmış. beş ile ikiyi toplarsam yedi sonucuna ulaşıyorum. beş ile dördü toplayalım şimdi. beş sayısının yanına beş tane çubuk yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. dört sayısının yanına da dört tane çubuk yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Hepsini toplayıp bir çuvala koyuyoruz. Toplamda kaç tane çubuğumuz oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplamda dokuz tane çubuğumuz oldu. beş, dört daha dokuz yaparmış. Diğer işlemimize geçtik. üç ile altıyı topluyoruz. üçün yanına üç tane çubuk yapıyorum. bir, iki, üç. altının yanına da altı tane çubuk yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hepsini topluyorum bir çuvala. Tekrar sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Toplamda benim dokuz çubuğum olmuş. Demek ki üç, altı daha dokuz yaparmış. Diğer işlemime geçtim. altı ile dördün toplamını soruyor bize. altının yanına altı tane çubuk yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. dördün yanına da dört tane çubuk yapıyoruz. bir, iki, üç, dört. Şimdi hepsini bir çuvala dolduruyoruz ve sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Toplamda on tane çubuğumuz varmış bu çuvalda. Demek ki altı ile dördü topladığımda on sayısına ulaşıyorum. Sıradaki işlemimiz sıfır ile sekizin toplamı. sıfırın yanına hiç çubuk yazmıyorum. Çünkü sıfır yokluğu ifade ediyordu.
sekizin yanına sekiz tane çubuk yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, şimdi hepsini bir çuvala koydum. Zaten sekize kadar saymıştım ama ben yine tekrar sayayım. Bakalım çuvalımda kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane çubuk varmış. sıfır ile sekizi toplarsam sekiz sayısını elde ederim. Diğer işlemimize geçtik. iki ile sekizin toplamı. iki. Yanına iki tane çubuk yapıyorum. bir, iki, sekiz. sekizin yanına da sekiz tane çubuk yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi hepsini bir çuvala koyup topluyorum. Bakalım kaç tane çubuğumuz oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, toplamda on tane çubuğumuz oldu. iki ile sekizi toplarsam çocuklar on sayısını elde ederim. Şimdi üç ile üçü toplayacağım. üçün yanına üç tane çubuk yapıyorum. bir, iki, üç. Diğer sayımız da üçmüş. Onun yanına da üç tane çubuk yapıyorum. bir, iki, üç. Şimdi hepsini yine bir çuvala dolduruyorum. Bakalım kaç tane çubuğumuz olmuş. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, toplamda altı tane çubuğumuz olmuş. üç ile üçü toplarsam altı sayısını elde ederim. Sıradaki işlemimiz beş ile birin toplamı. beşin yanına beş tane çubuk yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. birin yanına da bir tane çubuk yaptım ve hepsini bir çuvala koyup topluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Toplamda altı tane çubuğum var bu çuvalda. Demek ki beş ile biri toplarsam altı sayısını elde ederim. Sıradaki ve son işlemimiz iki ile birin toplamı. iki. ikinin yanına iki tane çubuk yapıyorum. bir, iki. Diğer sayımız bir. birin yanına da bir tane çubuk yaptım ve hepsini bir çuvala doldurdum. Tekrar sayalım. bir, iki, üç. Evet, demek ki çuvalımızda üç tane çubuk var. iki ile biri topladığımızda üç sayısına ulaşıyoruz çocuklar. Birinci sınıf toplama işlemi etkinliklerimiz burada sona erdi çocuklar. Videomuzu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.